Ne demek halılar gitti? Halıların ayakları mı var sersem herif?
Şimdi şöyle oluyor amirim. Hani koyun yününden yapılmış halılar ya. Ben o yüzden gitti diye şey ettim.
Daha tavuk etlerinin hesabını bile soramadım, şu işe bak.
Ha işte burada.
Burada ya.
Nerede kardeşim bu halılar?
Sakin olun efendim, sakin olun. Hiç merak etmeyin, halılarınız bulunacak. Güvenlik güçleri ellerindeki bütün imkanları seferber etmiş vaziyette. Hatta Interpol bile halılarınızın peşinde şerefsizim. <laughs>
Güvenlik gücü dediğinizde amirim aklıma geldi. Diyorum ki hani halıların çalındığını polise haber versek olmaz mı?
Kesin, sersek.
Ne yani, karakola bildirmediniz bu olayı?
Bildirmez olur muyuz efendim? Tabii ki bildirdik. Şikayette bulunduk. Siz hiç merak etmeyin. Siz bu salağın lafına bakmayın. <laughs> Salak herif. Ne diye lafıma karışıyorsun? Gidip polise ne diyeceğiz? Temizlemek için halıları aldık, ondan sonra halı saha yaptık mı diyeceğiz? Zerzek!
Zerzek amirim.
Biz şimdi halısız ne yapacağız kardeşim?
Biz halılarımızı istiyoruz.
Ya sakin olunuz canlar, dostlar, arkadaşlar, sakin olunuz ya. Hem halı size böyle daha bir rahat, daha böyle bir ferah olur ya. Öyle değil mi amirim? Söylesene ya.
Kes sesini!
Ben anlamam kardeşim. Benim halımın parasını verin. Ben karakola gidiyorum, sizi şikayet edeceğim polise.
Evet, biz de şikayet edeceğiz.
Sakin olun, sakin olun, sakin olun, sakin olun, sakin olun beyler, bayanlar, sakin olun. Hiç merak etmeyin, biz polise şikayette bulunduk. Şimdi tekrar gidip de emniyet güçlerimizi meşgul etmenin bir alemi yok, öyle değil mi? <laughs>
O zaman ver paramızı.
Diyorum ki bir seccade var, onu versek olmaz mı abi?
Kes sesini! Verelim. Ne kadar da beyefendi sizin?
300 lira.
Affedersiniz ama sizin halı uçan halı mıydı beyefendi? Kusura bakmayın ama benim o kadar param yok. Yani elimdeki para bu kadar. Bunu da böyle eşit olarak dağıtacağız. Artık üçüne beşine bakmayacağız.
İyi hadi ver ver.
Buyurun, buyurun.
Çattık belaya ya.
Buyurun efendim, buyurun. Artık paraları da verdiğimize göre şikayete gerek kalmadı, öyle değil mi? <laughs> Buyurun efendim, buyurun. Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Selametle, güle güle. Tekrar özür dileriz. Selametle. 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 Of.
Beş kuruşum kalmadı şerefsiz. Bittim ben, bittim. Nedir bu benim ticari kadersizliğim ya Rabbi?
Üzülmeyin amirim, üzülmeyin. Kaybettiğimiz paraları tekrar geri alabiliriz. <laughs>
Nasıl geri alacakmışız?
Şimdi şöyle oluyor amirim, birkaç tane halı kaldı ya, onların sahipleri de gelmedi. <laughs> Diyorum ki hani bu halıları birleştirsek, minyatür kale maç yaptırsak da para kazansak olma mı amirim? <laughs>
Kaçma! Kaçma! Ben sana göstereceğim şimdi minyatür kaleyi!
Ya bir ya amirim ya, Yüce Rabbim amirimi bana göstersin diye yaratmış. Maşallah ya amir ya, öpeyim amirim. <laughs>
Gel buraya! Kaçma! Yakalarsam seni geberteceğim!